Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün D L S yirmi üçte online maçlara devam edeceğiz ama kapak fotoğrafından da görmüş olduğunuz gibi bugün yeni telefonumuzla oynuyoruz. Bir hayırlı olsunuzu alırız arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum şimdiden. on dört Plus aldık arkadaşlar. Bakalım bu telefonda D L S yirmi üç oyun deneyimini yapacağız. Nasıl olacak? Yani kasmayacak tabii ki, her şey mükemmel olmasını bekliyoruz ama bir de sizlerin karşısında bir oynayalım dedim arkadaşlar. Takımımız en sonki Fenerbahçe kadrosuyla yapmıştık hatırlıyorsanız. Şimdi bir daha onunla deneyeceğim arkadaşlar. Amacımız şu an test etmek. Bakalım nasıl oynanıyor. İyi mi kötü mü eskiye göre onu mu deneyeceğiz. Daha sonradan Galatasaray kadrosu, karma bir kadro gibi seçenekleri de yaparız arkadaşlar. Bu arada like atıp e, abone olmayı da unutmayalım. Ben bütün ayarlarımı yapmaya çalıştım. Şimdi telefona yeni oyunu yüklediğimiz için bütün ayarlar bozulmuş arkadaşlar. İşte tuş boyutudur, işte şuradaki kaydırılan ıvır zıvırdır, cartır curttur, onları falan baştan ayarladım. Bakalım nasıl bir karşılaşma bizi bekliyor, nasıl bir deneyim bizi bekliyor arkadaşlar.
Ah, this Dream League live match is taking place.
Şimdi bir açılır açılmaz bir kasma oldu internetten dolayı.
They're both strong teams, but who will come away victorious?
Wi-Fi'yi kapatmayı unuttum. Ben bir Wi-Fi'yi kapatsam şimdi olmaz. Bağlantım gider, kaybederim.
The away team have gone with this lineup.
Neyse bakalım bağlantı kopmazsa eğer böyle bir oynayalım arkadaşlar.
He gets this match underway.
Yani görüntüyü falan anlatamam.
Confident pass.
Gerçekten görüntü efsane arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani performans da efsane ise ki büyük ihtimalle öyle olacak.
Good ball.
Çünkü hani bunun üstüne artık bir telefon yok denecek kadar az yani.
He's found an opening.
Varsa da bunun Pro Max'idir arkadaşlar.
Oh, well timed.
Pro'su bile değildir yani. Ben onları da alırdım da bunun bataryası daha fazla güzel olduğu için onu aldık.
Good interception.
Neyse maçımıza odaklanalım. Bir saçmaladık yani, bir gol atmayı bırak bir gidemedik, bir şeyler oldu.
Nice work there.
Hocam bir ver. Bir dakika birader.
That's way.
Perisic. Bir verin abi. Topu verir misiniz kardeşim? Attila Szalai bir al abi şundan. Güzel. Bırak çıksın. Kornermiş lan. Niye bıraktın oğlum? Hadi ben görmedim diyelim. Sen de mi görmedin? Kullan birader. Simon Kjaer var. Artık defansımızın bel kemiği Simon Kjaer arkadaşlar. Çok güzel kaptık. Batshuayi hakeme oyuncu sandım bir an. Hakeme pas verecektim. Orada abuk subuk hareketler yapıyor. Batshuayi oğlum içeri gir. Güzel pas. Rossi. Hadi be. Joshua King'i gördünüz mü? İçeri girmedi arkadaşlar. Oğlum bir ayağınıza gelir gelmez. Bir pas atsanız mı kardeşim? Dakika yirmi sekiz olmuş.
It's the throw in.
Daha şu adama gol atamadık ya. Perez. Oyunumuza başlayalım artık arkadaşlar. Tamam. Telefon olayını geçiyoruz. Rossi.
Good distribution.
Güzel orta her zaman gol getirir. Evet, güzel bir orta. Ama kafayı vuran Batshuayi.
Oh, that's confident goalkeeping there.
Benitez. Kaleci Benitez'e. Dakika otuz birde yine gol atacaktık. Eyvah, bağlantımız görüyor musunuz arkadaşlar? Bağlantıya bakın, sağ üst ünlem işareti aynen koptu.
It's with the striker now.
Ya, Wi-Fi'yi kapatmam lazımdı ama kapatmadım. Bağlantımız koptu ve bu, bu maçı büyük ihtimalle kaybettik arkadaşlar. Ben hemen bağlantıyı bir e, kendi internetime alayım. Wi-Fi'yi bir kapatayım, bir de öyle geleyim arkadaşlar. Böyle adam gibi maç yapalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi bağlantımız kesildiği için maçı üç sıfır kaybettik hükmen. E, takımda yorulan var mı? Büyük ihtimalle var. Oha, olmaz mı? Herkese beş altın, dört, üç buna. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Benden görüyorsunuz hemen yanımda. Şimdi maçı terk ettik diye bu kadar altın bastırıyor. Kaleciye bile bastık yani, görüyorsunuz. Şimdi bütün öcümü, hıncımı bu adamdan alacağım abi. Artık karşıma kim denk gelecek bilmiyorum ama bir bakalım kim denk gelecek. Beni hiç ilgilendirmiyor. Kardeşim kusura bakma şimdiden Sabo. Sabo F C. Yani bütün öcümü senden alacağım ama sende de fena oyuncular yok yani. Efsanevi oyuncular falan var orada. Gördüm iki üç tane. Ortaya serpiştirilmiş. Sabo bakıyoruz.
This is the selection for the away side.
Bakamadık. Adam atladı.
Off we go then. Let's hope for some goals then today.
Oyna birader. Oyna. Lincoln. Lincoln önünü boş bıraktılar. Tamam, sen bilirsin kardeşim. Bırak, bırakırsan affetmeyiz.
He's got the goal in his sights.
Dakika dört. Ama ben söyledim oyunun başında.
That was a brilliant individual goal.
Az önceki maçın bütün hıncını öcünü buradan alacağımı söyledim kardeşim.
He just went on and on and on.
Vallahi ben bilmem. Lincoln bak. Gitseydim var ya bunu da atardım ha. Geriye döndüm. Simon Kjaer hadi bir asist olmadı. Batshuayi indirdi Rossi.
He's headed the ball forward.
Oo, Diego Rossi mükemmel sıyrıldı. İki kişi var ceza sahasında. Güzel orta. Pedro. Dakika on bir, iki sıfır. Yani ağzımızla oynadığımız doğru.
Great technique there.
Evet.
Kept his eye on the ball and placed his header well to put it past the goalkeeper.
Bazen ağzımızla oynuyoruz. Bütün öcümüzü bu adamdan alacağız dedik. Harbiden öyle oldu. Tabi böyle abuk subuk pas atarsan birader sen daha çok gol yersin. Ben sana söyleyeyim. Benzema mıydı o? Aman ha, sakat adam. Perez. Güzel Batshuayi tek başına ama. Çok geç kaldın ama tamam, çıktık oradan. Attila Szalai, Diego Rossi. Yine güzel bir orta gelirse bir gol daha atarız kardeşim. Korner güzel. Kornerlerde de etkiliyiz arkadaşlar. Böyle kullanalım korneri.
And that's into the box.
Güzel. Perez vurdu. Uf.
Brilliant header.
Mermi gibi saplamadım abi. Luan Perez.
Oh, he'll be pleased with that effort. It'll do his confidence the world of good.
Defanstan geldi. Golünü kaydediyor. Bu adam ikinci yarıyı görmez. Ben size söyleyeyim. Adam ikinci yarıyı görmez arkadaşlar. Kaçar. Böyle gidersek kaçar. Birazcık ara mı versek ki? Unuttursak mı hani yediği golleri falan? Rossi, üf, Batshuayi'ye mükemmel pas.
Confident pass.
Hadi be, sıyrılırdın be kardeşim. Çok güzel attıydık o gökkuşağı çalımını. Olmadı. Perez. Böyle sola oynayalım.
Played back.
Rossi gelişine Batshuayi'ye güzel. Girin abi içeri. Orta geliyor.
Nicely played.
Evet geldi. Joshua King bomboşsun.
Got a good hand behind that.
Oğlum bir at lan. Bir kaleci var, bir sen varsın ya. Penaltıdan daha garanti, öyle söyleyeyim. Dokun be. Güzel.
And the striker's feet.
Batshuayi. dört için geliyoruz.
What a save by Forster.
Kaleci çıkarttı. Yatıp kalkıp kaleciye dua etsin. İki pozisyonu da çok net çıkardı arkadaşlar. Güzel orta.
And that's into the box. Can he finish it?
Perez. Ulan yine kaleci be. Güzel ama güzel. Hem heyecan oluyor hem de adam fazla gol yemediği için maçı terk etmeyecek arkadaşlar.
Well, let's take another look at that.
Büyük ihtimalle yani. Rossi oha.
Saved by the keeper.
Kaleciyi gördünüz mü? Yalnız çok felaket gelmiyor muyuz kornerlerde? Atilla Salah'ı olmadı.
Gets in the way of the shot.
Hadi be, mermi gibi vurduyduk var ya. Adam şimdi üç bir yapma çabasında.
Lozano drives forward.
Yemeyeceğim oğlum. O bir golü ilk yarıda senden yemeyeceğim. Batshuayi'ye şiir gibi bir pas yine. Kaleci çıkmadı.
It could be a chance here.
Aslın hatasını yaptı çıkmayarak.
His teammates swarming.
dört. Bence bırakır gider şu an.
Rightly so. Great start.
İzletmiyorum da. Oyun te- gol tekrarlarını izlesem bak durdurdu. Aynen dediğim gibi arkadaşlar. Adam ikinci yarıyı görmez dedim, görmedi. Yani yine ağzımızla oynadık. Şampiyon olarak çıkmışız doğal olarak. Güzel. Şimdi transfere bir bakalım. İbrahimovic var. İbrahimovic var arkadaşlar. Başka kim var? Vargas, Henderson falan filan. Gizli oyuncu diyor. Onu almayacağız arkadaşlar tabii ki de. Şimdi yorulan var mı derken Rossi hemen yorulmuş. İki tane orta açtı ya. Hemen yorulmuş arkadaşlar. Lincoln'de bir tane gol attı. O da yorulmuş. Tamam. Güzel. Devam. Bas. Bir karşılaşma daha yapalım. Oynayamadık ki adam gibi. Bir bağlantı koptu. Adamın biri Al-Ahli. Oğlum şimdi seni çiğ çiğ yedim. Bak. Şimdi seni çiğ çiğ yedim diye düşünüyorum tabi. Ters tepmezse. <laughs> Ne olacak bakalım arkadaşlar. Şimdi hepsini unutun.
Going with five in midfield, the four five one setup.
Hepsini unutun. Videonun başından beri olan bütün her şeyin öcünü bu adamdan alacağım. Vazgeçtim.
So we're off. Good play from the get-go.
Az önceki adamdan almıyorum. Bundan alacağım. Al-Ahli ya. Bekle. Isla. Pedro'ya mükemmel pas. İçeride iki tane oyuncumuz var.
Nicely played.
Onlara doğru orta. Rossi. Ama böyle Rossi böyle kafa vurursa olmaz.
Not the best effort there.
Yani Rossi böyle kafa vurursa kardeşim işimiz gerçekten zor. Kapar mıyız? Kapamadık. Simon K yerde kalacak.
He's put it away.
Üf. Oo, Rossi. Az önceki hatasını telafi etmeye çalışıyor.
And they could be in trouble here. All that's left is to beat the keeper.
Batshuayi.
His teammates swarming.
Boş kaleye dakika on bir sıfır.
Rightly so. Great start.
Allah ya. Oğlum benim karşıma çıkmayacak. Bak sana söyleyeyim. Güveniyoruz abi kendimize. Oyunun videonun başından beri elimizle değil ağzımızla oynuyoruz bak.
They're perhaps fortunate to be ahead here. The manager won't care.
Senden bütün öcü alacağım dediysem bunu da yaparım diye düşünüyorum yani.
Perez.
Bilmiyorum ama gerçi hiç belli olmaz arkadaşlar. Oyun bu. Adam bir tane saplar.
What an opportunity!
Bak gördünüz mü, alamadık mesela. Isla ama Isla'dan o top kolay kolay geçmez arkadaşlar.
That's great determination.
Batshuayi'yi arkaya aktaramadık. Bak bomboş offside.
Now, that was close. Not much in it there at all.
Allah'tan offside var ya, adam gidiyor da. Harbiden kaleciyle karşı karşıya kalacaktı arkadaşlar. Dakika yirmiler, bir sıfır öndeyiz. Güzel. Maçı büyük ihtimalle kazanacağız arkadaşlar.
Volleyed on.
Pedro içeride bir tek Batshuayi var. Ona doğru yapalım ortayı. Batshuayi Güzel kafa vurdu aslında ama kaleciye çok yakın gidince top hemen tuttu.
By the goalkeeper.
Perez. Oo, offside hocam. Kaldır o bayrağı. Ha tamam.
That was close. Not much in it there at all.
Dakika yirmi beş. Adam var ya ikidir offside'a düşüyor. Üçüncü de affetmeyecek ya, ben size söyleyeyim. Ben en iyisi birkaç tane daha atayım da. Kaça çıkma lan. Güzel. Pedro. İçeride üç kişi var.
Striker's ball.
Onlara doğru orta. Rossi olmadı. üç kişi var abi. Hala o top bizim adamlara şöyle adam gibi gelmiyor ya.
Finds his teammate.
Batshuayi. Şuradan vuralım.
And that's off target.
Çerçeveyi tutturamıyoruz ki. Bu sefer ağzımızla oynayamadık. Dakika otuz üç. Arkadaşlar şöyle deneyimimi söyleyeyim. Ee, üçüncü maçımız. İlk maçı sayma. İkinci maçımız arkadaşlar.
Really well played.
Yani telefonla oynadığım maçlar gayet net, güzel.
Read that one absolutely perfectly.
Ee, yani aşırı zevkli oluyor. Görüntü kalitesi benim elimde olduğu için şu an gayet iyi.
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
Size ne kadar yansıyor bilmiyorum tabii bu. E, kayıt programından da birazcık fark ediyor arkadaşlar kalitesi. Yani bana var ya şu an net sanki gerçek maç izliyorum.
Sway.
Batshuayi aşırttı. Direkten dışarıya. Hadi be. Güzel aşırtmaydı aslında ama lafa daldık.
Let's take another look at that.
Lafa daldık. İlk yarı adamdan öcümüzü alacağız dedik ama bir tane anca attık arkadaşlar. Ne diyorsunuz? İkinci yarı mı?
It's half time and a chance for managers to have their say.
Bunu ilk yarıdan kaçırsak iyi olurdu aslında da. Bas bakalım birader. Bekliyoruz. Tamam, hemen bastı.
So, five minutes left.
Hemen ikinci yarının başında bir gol atalım.
What will happen in the remainder of the game?
Ondan sonracığıma gitsin abi. Güle güle diyelim.
He loves to run with the ball.
Kaç? Rakibin. Al-Ahly'yi sevmiyorum zaten biliyorsunuz.
No players gone into the book yet.
Aranızda sevmeyenler de var çoğunlukta. Onu yorumlarda görüyorum. Hepimize gelsin o zaman arkadaşlar. Bu maçı kazanırsak bu galibiyet hepimize gelsin.
That's good link-up play.
Pedro. Batshuayi içeride bomboş. Ona doğru şöyle orta.
They've taken it down the wing.
Şöyle bir pas.
Great chance here.
Batshuayi iki sıfır. Dakika elli beş. İlk geldiğimiz atakta golümüzü kaybettik.
That goal is second of the match.
Şöyle bir şey seziyorum. Sanki bu adam gol atarsa tekrarını izlettirecekmiş gibi bir şey seziyorum arkadaşlar.
Confident pass.
Bilmiyorum. Böyle bir şey sezdim. Çünkü ben gol tekrarını değiştirelim hocam.
It's a throw in. And the coach is changing things round.
Çünkü ben gol tekrarını arkadaşlar izlettirmediğim halde adam ikinci pozisyonu geçmiyor bilerek.
The shot's on.
Ama böyle şut vurursan olmaz.
By and won't trouble the keeper.
Bu Seto. Atamazsın bak söyleyeyim.
Let's see how close that one was to going in.
Yani ben zaten kolay kolay yemiyorum. Ha, oraya atacağım oraya. Aynen bak. Oraya atacağım ha. Bekle orada. Oraya atarım. <laughs> Pedro.
Defender in possession.
Güzel. Attila Szalai. Diego Rossi güzel pas.
His team are really going for
İçeride Batshuayi var ama Isla'ya doğru gitti. Isla vurdu kafayı. Tam vurdurmadılar ya. Tam vurdurmadılar. Dakika altmış beş, iki sıfır öndeyiz. Maçın kazananı tabii ki de biz olacağız arkadaşlar ama skorda bir değişiklik olacak mı? Önemli olan o. Bu adamdan bir alalım abi topu. Bu birazcık fazla oynadı. Biraz da biz oynayalım. Batshuayi çok güzel indirdik. Pedro. İki kişi gidiyor boşta. Batshuayi'ye doğru şöyle bir pas verelim. Batshuayi penaltıya.
And it's a penalty.
Ben olsam burada durdurdum. Oyunu terk ettiydim. Sarı kart.
It's a yellow card. No arguments there from the player.
Şimdi penaltıyı nereye atalım arkadaşlar? Önemli olan o.
Power or placement.
Penaltıyı şöyle kullanacağım derken adam maçı terk etti arkadaşlar. Yani yine benim dediğime geldi. Ben olsam burada durdurur kaçardım dedim. Harbiden adam burada durdurdu kaçtı. Transferi bir bakalım. Handanovic, Kulusevski bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Tamam o şeyi falan filan. Neyse iki bin yedi yüz altınımız var. üç yüz altmış dokuz elmasımız var arkadaşlar. Bir dahaki video full Galatasaray e, kadrosuyla gelsin mi arkadaşlar? Bakın yedeklerde Beşiktaş, Galatasaraylı oyuncular falan var. Bunlarla gelsin mi veya karma mı gelsin? Onu da muhakkak yazın. E, siz nasıl buldunuz? Şöyle göstereyim arkadaşlar. E, telefonumuz bu, ekran döndü size gösterdiğim için. Şöyle. Benim deneyimim güzeldi yani gerçekten. Yani gayet net ve akıcı bir oyun sergiliyor diye gördüm. Evet, sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Muhakkak herkesten bir like bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba.